Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizlere beş yüz beş E H D'nin tanıtımını yapacağım. Bakın beş yüz beş E demiyorum, E H D diyorum. Bakın size şunu çekmiştim. Şöyle göstereyim. yüz beş E. Bu da H D. Aralarında ufak tefek farklar var. Bak en belirgin farkları da lastik boyutları, görüyor musunuz? Bunların lastiği daha kalın, arkaları daha kalın. Kaldırma kapasitesinde de çok ufak bir farklılık var. Bunlar ilerleyen dakikalarda sizlere bahsedeceğim. Yine arkadaşlar şöyle önden başlayayım. Önde kırk kilodan altı adet ağırlığımız var. Şöyle göstereyim. Ee, ön tarafı şöyle uzatmalı olması bir tık daha iyi. Yani tamamen traktöre yaslanmaması. Yani burada, e, altı tane kırk kilodan ağırlığımız var. iki yüz kırk kilo ama şuradaki uzatmadan dolayı bu ağırlıklar traktör iki yüz kırk kilo basmıyor. Daha ağır basıyor. Onu söyleyeyim. Şöyle önleri göstereyim size. <clears throat> Önlerde bir ağırlığımız yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört yüz yirmi yetmiş yirmi dört. Ee, yine arkadaşlar normal yüz beşlerin jantı da, e, yirmi dört jant ama bu normal yüz beşler üç yüz altmış yetmiş yirmi dörttü. Bunlar daha kalın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar dört yüz yirmi yetmiş yirmi dört şeklinde. Şöyle hazır traktörümüzün yanındayken sizlere motor özelliklerinde bahsedeyim. Arkadaşlar beş yüz beş E H D traktörümüz yine dört silindirli üç bin sekiz yüz kırk dokuz litre turbo intercooler yüz altı beygir bir traktör. dört yüz yirmi dört Newton metre torku var. Bu torkunu da bin altı yüz devir bölü dakikada elde ediyor. Lastiklerin markası da Mitas. Mitas kaliteli bir marka bu arada. Şöyle yanına geçeyim. Sizlere motor kısmını yine göstereyim. Yine arkadaşlar devasa bir egzozumuz, egzozumuz dizel partikül filtremizden dolayı. Şunların ne olduğunu söylemiştim. Hava çıkışları bir bu tarafta, bir kabinin öbür tarafında, bir de yanlış hatırlamıyorsam arka tarafında var. üç adet hava çıkışı var traktörde. Ee, bu da yine sadece Deutz-Fahr'larda var diye hatırlıyorum. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Yine arkadaşlar kırk üç kilo bir tekli ağırlığımız mevcut. dört yüz seksen yetmiş otuz dört. Şöyle göstereyim. Bakın. İki tane. Bu normal E, bu yüz beş E, bu yüz beş E H D. Arasındaki farkı görün. Yine arkadaşlar şöyle hidrolik bir orta korumuz orijinal olarak verilmiş. Şöyle asansörümüz, asansör çekimiz, normal çekimiz. Yine üç adet çıkış, üç adet giriş, toplam altı adet spol valfimiz. Kabin takozlarımız burada. Traktörün römorkun elektriğini bağlayacağımız yer burada.
Şurada römork A B S'sini takabileceğimiz yer burada. Bu şekilde yine arkadaşlar şurada çiftli e, kuyruk milimiz var. Yine söylediğim gibi sadece Deutz-Fahr'da var. Biri beş yüz kırk, biri beş yüz kırk ekonomi, yani yedi yüz elliyi çalıştırıyor. Yine mekanik olarak verilmiş hidrolik kollarını ayarlayabileceğiniz bir kol. Şuradaki gördüğünüz tuş arkadaşlar kuyruk milini başlatan tuş. Yine öbür tarafta da aynı tuştan mevcut. Şimdi şuradaki aksamları merak edenler için söylüyorum. İnce bir malzeme değil. Bayağı kalın bir malzeme. Hatta şöyle göstereyim aşağıdan size kalınlığını. Çok kalın. Bakın şöyle bir kalınlığı var malzemenin ve sert bir malzemeden yapılmış. Güzel, yani sert derken kaliteli bir malzemeden yapılmış. Şöyle etrafını dolanalım. Size yakıt deposunu söyleyeyim arkadaşlar. Yine yüz elli litre yakıt depomuz, on bir nokta üç litrede AdBlue tankımız var. Şurası yakıt, şurası AdBlue dolum yeri. Yine dikey şekilde konumlandırılmış <clears throat> bir takım çantamız mevcut. Şöyle kapısını açıyorum. Yine güzel bir kapı açılma sesi. Şöyle içeriden de güzel bir sıfır kokusu geldi. Keşke kokuları da <laughs> duyabilseydiniz. Şöyle içeriği sizlere göstereyim. Hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz, tanıdık bir içeri. Şöyle içerisine geçtik arkadaşlar. Göstergemiz şöyle, kontağımızı aşağıda bir kere çeviriyoruz. Böyle sesli bir şekilde açılıyor. Bu göstergeyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Yakıt göstergemiz, devir göstergemiz, hararet göstergemiz. Şurada kaç kilometre olduğunu, çalışma saatini, burada saatimiz, normal saatimiz var. Ee, şura büyük ihtimalle arkadaşlar dizel partikül filtresinin doluluk oranını gösteriyor. Ee, yani egzozun doluluk oranını gösteriyor. Biliyorsunuz T M R'ye uygun üretiliyor artık. Şurada kaçıncı viteste olduğumuzu gösteriyor. Yine arkadaşlar stop and go özelliğimiz var. Buradan aktif edebiliyorsunuz. Bakın bastım. Buraya yeniden bastım. Bu şekilde. Yani şöyle aktif, şöyle deaktif. Bu şekilde. Yine arkadaşlar hava kompresörümüzün kaç bar olduğunu gösteren göstergede mevcut. Kontağımız da bu şekilde. Kontağın yeri güzel. Yine çalışma lambamızı açan buton. Yine arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın hissiyatlarını duyun. Bakın yine aynı ses. Yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir elektronik shuttle'ımız var. Şöyle boşta, şöyle ileride, şöyle geride. Şimdi arkadaşlar bunun niye böyle çapraz olduğunu sizlere anlatmıştım. Yine anlatayım arkadaşlar. Şimdi Deutz-Fahr diyor ki ben bunu buraya koyduğum zaman çiftçi zaten bu traktörle çoğu zaman tarlada çalışıyor. Yani o yüzden çiftçinin oturma pozisyonu hafif böyle çapraz şekilde diyor. Çiftçi sürekli arkasına baktığı için diyor kolunu şuraya atması onu yorar diyor. Ben bunu buraya bu yüzden koyuyorum. Yani çiftçiye kolaylık sağlaması açısından. Yani şöyle geride, Şöyle ortada, şöyle de ileride. Yani diyor ki çiftçi arkasına döndüğü zaman rahat bir şekilde buna ulaşabilsin diye bunu yapıyorlar. Yani niye böyle yukarıda diye soranlar varsa bu yüzden dolayı. Geçişleri de bu arada çok güzel, çok sade, çok da yumuşak. Bakın tek parmakla geçiyor. Şu söylemiştim, bakın artı eksilerimiz var. Agresiflik ayarı arkadaşlar. Yani ileri de gidiyorsunuz, bunu tuttunuz, geriye attınız. Traktör aniden agresif şekilde durup geriye doğru mu gelsin yoksa yavaş yavaş durup mu gelsin? Bu onun agresiflik ayarı. Shuttle'ımızı da şöyle boşa alalım. Yine arkadaşlar burada bir e, telefon tutacağımız var. Yine burada Type-C'miz, normal U S B'miz var. Yine arkadaşlar el gazımız burada mevcut. Şöyle göstereyim şanzımanımızı. Bakın hilolarımız, el debriyajımız. Yani bu traktör de zaten shuttle'da olduğu için sadece bu traktöre bindiğinizde arkadaşlar debriyajı ilk çalıştırırken kullanacaksınız. Ondan sonra bir daha kullanmaya gerek kalmaz. Ha kullanacaksanız der zaten aşırı yumuşak bir debriyajı var. Bu arada bakın ayağımı üstüme koyuyorum, hiç basmıyorum. Ayağımı üstüme koyduğum an bu kadar gidiyor. Yani çok yumuşak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Frenlerimiz burada. Konumu güzel. Gazın konumu güzel arkadaşlar. Serimiz, takviyemiz, sürüngenimiz vesaire hepsi burada. El gazımız şurada. Yine arkadaşlar hidrolik kollarını ee, otomatik olarak kaldıran, otomatik diyeyim de elektronik olarak kaldıran buton burası. Bu şekilde kaldırıp indirebiliyorsunuz. Yine iki tane hafızamız var. Diğer Deutz videolarında söylediğim gibi hafızaya atabiliyorsunuz gazınızı. Butonumuz var. Şöyle böyle gitmez. Buradan tutup kaldırıp ittirmeniz lazım bu şekilde. Böyle sonra da ortaya basıyorsunuz. Bunlar iniyor bu şekilde. Şurada kuyruk milini aktif ettiğiniz, kapattığınız butonumuz mevcut. Şurada dört çarpı dördümüz elektronik bir dört çarpı dört. Şurada yine arkadaşlar diferansiyel kilidi. Bu da yine elektronik bir butonla sağlanıyor. Şurada görmüş olduklarınız egzozla alakalı, egzoz temizliği vesaire. O dizel partikül filtresiyle alakalı. Yine görmüş olduğunuz gibi sunroofumuz mevcut. iki adet hoparlörümüz, iki adet küçük böyle tweeter mı diyeyim, tweeterlarımız mevcut. on adet yine havalandırma çıkışımız. üç solda, üç sağda, birer tane aşağıda, iki tane de tam kafanızın üzerinde. Bunun çok olması güzel bir şey. Sunroof'un olması güzel bir şey. Ben sunroof'u seviyorum. E, klimamız mevcut. Bakın şuraya bastığınız zaman klimaya geçiyor. Şurada arkadaşlar sileceklerimizi çalıştırdığımız, silecek sularımızı vesaire kullanabildiğimiz tuşlar. Şurada çalışma lambamız, şurada tepe lambamız. Şurada yine çalışma lambalarımız mevcut. Bu şekilde arkadaşlar yine şurada kuyruk milini beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi yani yedi yüz elliye çektiğimiz kol mevcut, yine bu şekilde kullanabiliyorsunuz. El frenimiz burada. Buraların arkadaşlar yine yumuşak dokuda olduğunu, güzel olduğunu söylemiştik. Başka söyleyeceğimiz bir şey de kalmadı. Bu arada koltuğunu da söyleyeyim. Koltuğu da güzel, rahat bir koltuğu var. Çakmaklığımız aşağıda arkadaşlar. Bu şekilde. Görüş açısı olarak söylüyorum, çok geniş. Yani kapıyı şöyle söyleyeyim size. Kapı bakın şuradan başlıyor, şuraya kadar gidiyor. Yani bu kapı daha tam açılmamış hali. Ona rağmen şu açıklığı görüyor musunuz? Bu kapı biraz daha açılıyor. Yanında traktör olduğu için açılmıyor. Ona rağmen güzel bir açıklığı var. Kapının çok açılması bence önemli bir durum. Yine arkadaşlar kabin genişliği olarak çok geniş bir kabini var. Öyle söyleyeyim. Yani tavan genişliği olarak da çok geniş. Zaten sunroof olması içeriye ayrı bir ferahlık katıyor. Traktörün içerisinin böyle hafif ne diyeyim krem renkte olması ayrı bir güzellik, ayrı bir ferahlık katıyor. Yani dediğim gibi ferah bir traktör. Önden görünüşü de bu şekilde. Yine arkadaşlar şurayı biliyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. Kendinize çekip indirdiğiniz o buton. Bu şekilde arkadaşlar traktörümüz. Böyle yani. Kanalımızı abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar.